Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi sizler için iki bin yirmi altı yıllık öngörü almaya çalışacağız. Bakalım enerji alanlarınızda ve olasılıklar alanlarınızda neler var? Bunları okumaya ve öngörmeye çalışacağız. Hatırlatmamı yapmak istiyorum. Okumalarımız genel ve kolektiftir. Birebir senaryolarımız ile örtüşme zorunluluğu yoktur. Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki okumalar genel ve kolektiftir. Ve bakalım sizler için iki bin yirmi altı nasıl bir çerçeveyle açılıyor ve sizlere nasıl bir çerçeve veriyor. Öncelikle e, genel enerji alanınızı göreceğimiz açılımımızı hazırlıyoruz. İkizler ve yükselen ikizler. İkizler ve yükselen ikizler iki bin yirmi altıya bir ikilemle e, giriyorsunuz ya da bir <clears throat> bir kararsızlıkla giriyorsunuz. E, şimdi şöyle, konu her ne olursa olsun bu ikilemde ya da kararsız e, ol, kararsız olduğunuz konu ya da ikileme düştüğünüz konu her ne olursa olsun, e, şöyle bir şeyi aklınızda bulundurun. E, hangi yönü ya da hangi e, kararı verirseniz verin, siz e, yine de sonuçta varmanız gereken noktaya varacaksınız. Yani A, nok- A yolunu da seçseniz, B yolunu da seçseniz e, bu hiçbir şey değiştirmeyecek. Sadece e, işte bu e, kararsızlığınızla ya da ikileminizle e, siz biraz gereğinden fazla enerjinizi israf etmiş oluyorsunuz. Zaten iki bin yirmi altı yılı açılır açılmaz size bu konuyla ilgili bir fırsat, hız, fırsat ve bir takım hızlı gelişmeler gösterilecek ve verilecek. Bunun yanı sıra da yeni bir ilham girecek hayatınıza ve belki de çok farklı ve bugüne kadar hiç düşünmediğiniz bir, bir takım yöntemleri hayatınıza almaya karar vereceksiniz. Bu aynı zamanda da eğer varsa çocuklarınızla da ilgili iki bin yirmi altı senesi size önemli fırsatları da getirecek ve bu da tabii ki sizi mutlu edecek. Uzak seyahatler planlayabilirsiniz. Bunlar özel seyahat olabileceği gibi bunlar iş seyahatleri de olabilir ve bir diğer taraftan da akışınızda şöyle bir şey var. Eğer duygusal hayatınızda bir boşluk içindeyseniz iki bin yirmi altı senesi duygusal hayatınıza Bir yenilik ve yeni bir bakış açısı ya da yeni bir yol müjdeliyor. Bunu da size verebilir, getirebilir. Tabii ki daha spesifik açılımlarımızda belki de buna ilişkin <clears throat> bunu teyit eden akışlar da alabiliriz. E, açık ara, yani uzak mesafeden haberleşmeler sizin e, gündeminiz olabileceği gibi aynı zamanda da iki bin yirmi altı senesi ikizler ve yükselen ikizler uzaktan eğitim sizin için önemli olacak ve belki de e, bu, e, bu konuda e, adımlar atacaksınız. E, Her şeyle beraber iki bin yirmi altı senesi arada bir, iki bin yirmi altı senesinde arada bir sizin geçmişiniz bir taraftan bir taraflardan sizlere göz kırpıyor olacak ve belki de ya çözüm üretmediğiniz, ya halının altına süpürdüğünüz ya da görmezden geldiğiniz bir şeye e, yeniden çözüm bulmanız için sizi biraz böyle itekleyebilir. Bu neyle alakalı derseniz, bu belki daha çok duygusal hayatınızla ilgili çözümlemediğiniz e, ya da üzerine gitmediğiniz ya da onu o şekilde atıl bıraktığınız duygusal bir konunuz olabilir. Ee, belki de çözümlenme ya da evet hayatınızdan çıkarma zamanı şimdidir. Ee, dolayısıyla e, buna bir çözüm e, verilecek. Aynı zamanda e, bu anahtar bir de maddi olarak da size bir şeylerin vaat edildiğinin göstergesidir. E, birebir nesnesel anahtar, ev, araba ya da anahtar e, ne için kullanıyorsak bunun için de düşünebilirsiniz. E, bilgi açlığınız hangi konuda olursa olsun bilgi açlığınız önemli derecede tatmin edilebileceğini ve edinmek istediğiniz tüm bilgilere kolaylıkla ulaşabileceğiniz de e, akışınızda var. Bu da size, yani akışınızın çerçevesinde var. Bu da size açık olacak. Kısacası önemli ölçüde iki bin yirmi altı size çok güzel şeyler vaat ediyor. İkizler ve yükselen ikizler. Ee, yine burada her şeyle beraber evet ulaşmak istediğiniz bilgiler size açılıyor ama aynı zamanda da e, belki de tamamı açılmayabilir ya da siz kendi içinizde yine bir şeyleri e, kapalı bırakmaya tercih edebilirsiniz. Burada aslında şöyle bir durum söz konusu. İkizler ve yükselen ikizler iki bin yirmi altı senesinde eğer hayatınızda e, sır olarak sakladığınız önemli bir durum varsa, örneğin Bir e, üçüncü kişi gibi parantezi açıyorum. Burası kolektif bir okuma ve kolektifin genelinden gelen akışı size aktarıyorum. Bireysel bir okuma değildir. E, dolayısıyla hepiniz için geçerli olmak zorunda değildir. E, şöyle ki ikizler ve yükselen ikizler hayatlarında sır taşıyanlarınız varsa ya da hayatlarında sır olarak bir şey saklayanlarınız varsa bu iki bin yirmi altı senesinde bu sır olayı çökeceğini de söyleyebilirim ve belki bir şeyler açığa çıkacak. Belki de bu açığa çıkma olayı size de zaman içerisinde bunun faydasını da görebilirsiniz. Neden? Yani her kötünün içinde iyi bir şey vardır. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bu belki özel hayatınızda, belki de iş hayatınızda, o burada hemen net bir şekilde belli olmaz ama e, yani o sır olarak sakladığınız kişi ve kişiyle ilgili olay her neyse, bunun size çok büyük bir zarar verdiğini belki de belli bir zaman sonra idrak edeceksiniz ve öğreneceksiniz. Burada yine dostlarınız önemli olacak iki bin yirmi altı senesi çerçevesinde dostlarınız ve dostlarınızla, yani sadakati teyit edilmiş dostlarınız gündeminizde olacak iki bin yirmi altı senesinde. Şimdi biraz daha spesifik iş, kariyer ve para alanınıza bakalım. Nasıl bir akışınız var iki bin yirmi altı? İkizler ve yükselen ikizler. Burada demiştik ki uzaktan eğitim düşünebilirsiniz ve bu eğitim muhtemelen iş ve kariyer alanınızla ilgili kendinizi biraz daha işte ön plana çıkarmak için, belki de kendinizi biraz daha nasıl desem daha iyi bir noktaya, daha iyi bir seviyeye getirmek için iş ve kariyer alanınızda, iş ve kariyer alanınızla ilgili bir takım eğitim ve seminerler gündeminiz olabilir. Bunlara katılabilirsiniz. Bunlara katılmak için belki daha önce fırsatınız olmadı ancak bu yıl bu fırsatlar sizlere açılacak. Aynı zamanda iş ve kariyer alanında bazılarınız için yepyeni bir yol açılıyor. Yani yepyeni bembeyaz bir sayfa veriliyor ve Aslında kendinizden iş ve kariyer alanında hangi konuda mutlu ya da memnun değilseniz bunu iyileştirmeniz için size fırsatlar verilecek. Bazı şeyleri sil baştan yeniden başlama fırsatları sizlere verilecek. Burada demiştik ki bir şeyler saklanıyor ve bu burada üçüncü kişi enerjisi var. Bu özel hayatınız olabilir, iş hayatınız olabilir demiştik. Bakın burada her neyi saklıyorsanız e, şimdi iş ve kariyer alanınızda e, arkanızdan çevrilen işler e, olduğunu görebilirsiniz ve kendinizi ihanete uğramış gibi hissedebilirsiniz ya da birebir sırtınızdan bıçaklanmış gibi hissedebilirsiniz. Ee, tabii bakacağız bir sonraki kartlarda ne var ve buraya bir telafi almaya çalışacağız. Ama bu e, sırtınızdan vurulmayı ve bu ihaneti fırsata çevirebilirsiniz. Çünkü e, hemen akabininde önünüze çok e, hızlı bir şekilde yeni fırsatlar açılacak ve yeni fırsatlar açıldıkça kim ki sizi arkanızdan vurmuş aslında işte orada, yani e, bugün üstte olan yarın altta olur, bugün altta olan yarın üstte olur. Herkes ettiğinin karşılığını e, bulacağını ve sizin buna ekstra hırslanmanızı ya da çok bunu aşırı derecede içselleştirmenizi gerektirmez. E, sadece sisteme güvenin ve göklere güvenin. E, iş ve kariyer alanında bu yıl içerisinde aslında size çok güzel şeyler vaat ediliyor. Kendiniz için neyi hayal ettiyseniz, kendiniz için iş ve kariyer alanında ne için dua ettiyseniz, aslında bu yıl duyulduğunu fark edeceksiniz. Çünkü hayalleriniz yavaş yavaş önünüze gerçekleşen gündem olarak gelmeye başlayabilir. Dolayısıyla ile buradaki bu kart için az önce telafi soracağız dediğim kart için böylelikle telafi sormamıza gerek yok. İki tane büyük arkana geldi ve gökyüzü ve evren diyor ki telafisi bende ve telafiyi ben veriyorum diyor. Ve bir de bir de şeye bakalım, ilişki alanınıza bakalım. İkizler ve yükselen ikizler için iki bin yirmi altı nasıl bir çerçeve var?
Nasıl ki e, iş alanınızda on yedinci arkana yıldız geldi ve size e, dedi ki e, e, iş hayatınla ilgili e, tüm hayallerin ve kendin için e, ettiğin dualar duyuldu ve bunlar sana verilmeye başlanacak. Aynı şekilde ilişkiler alanında da on yedinci arkana yıldız geldi. İkizler ve yükselen ikizler. Burada ilişki ve partnerlik alanında hayallerinin duyulduğunu, görüldüğünü, ettiğin duaların da duyulduğunu fark etmeye başlayacaksın. Çünkü işte evren sana bunların karşılığını vermeye, göstermeye başlayacak. Kılıçların kraliçesi ile şunu, küçük bir uyarı ile şunu söylüyor size akışınız. E, ilişkilerinizde tamamen zihinsel e, potansiyelinizi ortaya koy, koymaktan, tamamen zihinsel potansiyelinizi ortaya koymaktan kaçının. Bunu biraz daha dengeli kullanın. E, aksi takdirde ilişki alanında çok soğuk, serin bir duruş sergileyebilirsiniz ve bu da sizi önemli derecede bazı işte e, istemediğiniz durumlara doğru götürebilir. Değneklerin altılısı mevcut partnerliğinizde kendinizi tam ve tamamlanmış hissetmeniz söz konusu. Eğer bir partnerlik içinde değilseniz burada gökler ve evren size kendinizi tamamlanmış hissedebileceğiniz o partneri vaat ediyor, onu size müjdeliyor. Yeter ki dediğim gibi o partnerlik geldiğinde e, yani ilişkinin içerisinde tamamen zihinsel, soğuk ve serin e, durmayın. Orada bir denge sağlamanız gerekiyor. E, yepyeni bir yol var. Şimdi şöyle, e, yani iş alanınızla ilişki alanınız çok e, benzer bir şekilde akış alıyor. İş alanınızda da yepyeni bir sayfa, yeniden yapılandırma ve yeniden e, oluşturma e, fırsatını verdiği gibi ilişki alanında da yepyeni bir yol, tertemiz bir sayfa, her şeyi sil baştan yazabilmeniz fırsatı size e, veriliyor ve bu da <clears throat> çok aslında sizin için olumlu. Bir tek burada şu, şu, şu gölgeye dikkat etmeniz gerekiyor. Hem iş alanındaki bu yeni başlangıç hem ilişki alanındaki yeni başlangıç ve yapılandırma olayına Ee, sorumluluktan kaçmak, kaçınmak ya da partnerinizin sorumluluktan sorumluluktan kaçması ya da kaçınması. Ee, eğer bunu görmezden gelirseniz bu bir gölgedir ve bu e, gölge zamanla e, size iyi bir şekilde yansımayacak. Ama bunu aşabildiğinizi söyleyebilirim. Çünkü altıncı arkana aşıklar geldi ve burada ilişkiler alanında bir tamamlanma, bir bütünlenme e, olabileceğini söyleyebilirim. Tabii ki akışınıza göre. İşte böyle çok güzel bir çerçeveyle giriş yapıyorsunuz iki bin yirmi altıya ikizler ve yükselen ikizler ve şimdi biraz um, farklı alanda bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Ee, şöyle ki astrolojik olarak, gökyüzü olarak iki bin yirmi altıda çok önemli bazı e, işte e, hareketler olacak ve bunların bir tanesi de sizi birebir etkileyecek. Ama oraya gelmeden önce iki bin yirmi altıya girer girmez on yedi Şubat'ta bir e, güneş tutulmamız var ve bu e, güneş tutulması sizlerin onuncu evinde gerçekleşiyor. E, onuncu evde e, görünür, e, toplum önünde görünürlüğünüzle alakalı, toplum önünde yerinizle, kariyerinizle alakalı e, ve belki de e, uzunca bir müddet bunu sizin gündeminizde tutacak şekilde aynı zamanda e, anneyle de ilgili diyebiliriz ama bu çok daha spesifik ve e, ancak hani haritanızın bireyselliğine inildiği zaman söylenebilir. Burada biz e, genel ve kolektif konuşuyoruz. Dediğim gibi güneş tutulması sizlerin onuncu evinde gerçekleşiyor ve e, biraz da e, on dört aksını tetikleyeceği için belki de e, şöyle ki biraz e, aile kökler ve e, kariyer e, arasında bir sıkışmışlık e, hissedebilirsiniz. E, size tavsiyem şu, e, özellikle e, bu gökyüzü olayları için kendi bireysel haritalarınızı güvendiğiniz ve kendinizi iyi hissettiğiniz astroloğunuza okutmak. Çünkü orada artık sizin haritanız tamamen birebir size konuşur. O sizin e, e, özgün yol haritanızdır ve siz de yol haritanızı e, öğrendikçe, tanıdıkça belki de çok, e, yol alıyorken hayatınızda e, bunu bir kolaylık olarak görebilirsiniz. Ee, şöyle ki e, dediğim gibi on yedi e, Şubat'ta bir güneş tutulması var. Ardından bir ay tutulması var. Nisan ayında Uranüs İkizler Burcu'na giriyor ve siz birebir ve tabii ki haritalarınıza göre de nasıl etki, ki kesin etki alacaksınız. Ee, ama nasıl etki aldığınızı da bil-, bilmeniz e, iyi olur diye söylüyorum. O yüzden tavsiye ediyorum. Ve Ağustos ayında Jüpiter Aslan Burcu'na da geçiyor. Oradan da işte bir etki bekleniyor. Dolayısıyla yol haritanızı görmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ben burada tarot olarak on yedi Şubat'taki Güneş tutulması size nasıl bir etki getiriyor, sizden neyi tetikleyecek, bunu öngörmeye çalışacağız. Bakalım ikizler ve yükselen ikizler için on yedi Şubat güneş tutulması neyi tetikleyecek ya da neye dikkat çekecek, bunu öngörmeye çalışalım. Değneklerin şövalyesi geldi ve e, bu güneş tutulması sizi biraz kendinizi ön plana çıkarmanız için bir biraz itekleyebilir. E, bugüne kadar geçmiş olduğunuz yolda edinmiş olduğunuz başarıları biraz yani insanların gözünün önüne çıkarmaktan çekinmemeniz gerektiğini söyleyebilir. Bunu abartmayın. E, çünkü eğer bu e, yani o gösterişi abartırsanız insanların önünde sevimliliğinizi kaybedebilirsiniz. Orada dengede kalın. Bir diğer taraftan şimdi şöyle söylemek istiyorum. Kılıçların Kraliçesi burada. İlişkilerde Kılıçların Kraliçesi gelmişti sizlere ve güneş tutulması Kılıçların Kraliçesi'nin enerjisini bir kez daha tetikleyecek ve belki de buna biraz nasıl desem odaklanmanızı isteyecek. Bu destedeki burada ilişkilerdeydi tamamen e, serin düşünmek ve e, soğukkanlı davranmak. Ama demek ki hayatınızın diğer alanlarında da e, o hava elementi olayını çok fazla kullanıyorsunuz. Bunu biraz dengeye getirmeniz gerektiğini ve bu e, hava elementi gücünüzü e, çok verimli ve yerinde kullanmanız gerektiğini. Çünkü Kılıçların Kraliçesi hedefine giden yolda hiçbir şeye ve hiç kimseye acımadan tırnak içerisinde ve tırnak içerisinde yine kafa kopararak ilerleyen bir e, arketiptir. O yüzden de bu gücünüzü son derece dengeli ve yerinde kullanmanız için bu güneş tutulması size bir mesaj gönderiyor. Değneklerin ikilisiyle e, tatlı rekabet, tatlı rekabet bu hayatınızın tüm alanlarında ilişkide olabilir.
Partnerlikte, sosyal yaşamınızda ve iş yaşamınızda da olabilir. E, bu tatlı rekabet sizi güzel bir yere götürebilir. O yüzden e, o hani e, o, o ondan çekinmeyin demek istiyorum. E, çünkü buradan e, yani her kimle o tatlı rekabetin içindeyseniz e, o kimseyle çok faydalı e, ortak bir unsur ortaya çıkarabilirsiniz. Her ikinize de fayda getirebilecek bir şeyleri ortaya çıkarabilirsiniz. İmparatoriçe, e, İmparatoriçe, bu güneş tutulması İmparatoriçe ile size bolluk ve bereketi vaat ediyor. E, burası bir e, dişil enerji, buraya Venüs yönetiyor. Evet, dengede e, e, kalın. İşte Venüs'ün o yumuşak enerjisini, dişil enerjisini e, kullanın ve burada güneş tutulması size o bolluk ve bereketi vaat ediyor. Ayrıca eğer Ee, yaşamış olduğunuz yerle ilgili bir e, tadilat düşünüyorsanız e, İmparatoriçe'nin alanınızı güzelleştirmek adına İmparatoriçe bize her zaman destekleyici enerjilerini e, gönderir ve son olarak son olarak disklerin yedilisi, para kaynaklarınızı nasıl kullandığınıza çok dikkat edin e, ve burada özellikle güneş tutulmasını takip eden belli bir zaman içerisinde özel, e, tekrar ediyorum, para kaynaklarınızı e, biraz daha verimli, planlı ve programlı kullanın. Çünkü burada e, Satürn e, Boğa burcunda e, ve e, burada hiç beklenmedik bir yere doğru da sizleri e, götürebilir. İşte böyle bir akışınız vardı iki bin yirmi altı. Bu bir çerçeveydi. Ee, dediğim gibi bu bir tarot öngörü. Okumalar genel ve kolektiftir. Bireysel değildir. Ee, umuyorum faydalı buldunuz ve umuyorum e, beğendiniz. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum. Ee, sağlık, sevgi, huzur, bolluk, bereket, mutluluk ve hepimiz için barış dolu bir yıl olmasını diliyorum. Kendiniz için gönlünüzden her ne geçiriyorsanız gündeminiz olmasını diliyorum. Benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki burç okuma videolarında görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle esen kalın.